Merhabalar herkese. Analiz serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sözünü verdiğim bu video ne yazık ki 5 Haziran tarihinde yüklenemedi. Size 8 Haziran'da hazır edebiliyorum ancak. Kürenin hacmini hesaplayacağız. 3 katlı integral kullanacağız ve ardından da küresel koordinatlarla bu integralin çözümünü gerçekleştireceğiz ve kürenin hacmini hesaplayacağız. Biliyorsunuz ki biz aslında çember denklemini kartezyen koordinatlarda 360 derece döndürerek belli bir formül üzerinden bu hacmi hesaplayabiliyorduk ama bugün 3 katlı integrallerin uygulaması olan hacim hesapları üzerinden bu hacmi hesaplamayı umut ediyoruz. Şimdi bir tane küre çizmeye çalıştım. Küreye hiç benzemedi ama hayalinize sığıyordur umarım. Bu kürenin yarıçapı A birim ve bu kürenin hacmini merak ediyoruz 3 boyutlu uzayda. Şimdi tabii ki de bu kürenin biliyorsunuz ki biz bir denklemini bir yazalım. X kare artı y kare artı z kare eşittir a kare. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Neden merkezi küre aldınız? Herhangi başka bir kürede yapmak, genelleştirmek, işte x eksi a'nın ya da x eksi x1'in karesi artı y eksi y1'in karesi işte artı z eksi z1'in karesi eşittir a kare yazmak daha mı acaba genel olurdu? Cevap hayır. Çünkü küreyi ne kadar döndürürseniz, ne kadar ötelerseniz, istiyorsanız ne kadar yansıtırsanız yansıtın, hacmi hiçbir zaman değişmeyecek. Bu sebeple merkezi küre almakla saçma sapan bir yerdeki bir küreyi almak arasında hiçbir fark yok. O yüzden bu küreyi hesapladığımız zaman her türlü küreyi hesaplamış oluruz. Zaten küreyi döndürmek biliyorsunuz ki herhangi bir hacimde değişiklik yapmaz, ötelemek de yapmaz. Peki, işlem kolaylığı açısından merkezi küreyi seçiyoruz yani. Şimdi bu kürenin üzerinden biz integral hesaplayacağız. Biliyoruz ki 3 katlı integrallerin uygulamaları arasındaki hacim hesaplarından birisi de aslında G cismi üzerinden integrandın 1 olduğu 3 katlı integrali hesaplamak. Bu da bize neyi verecek? Hacmi verecek. Yani volume, V ile gösterelim. Buradaki dV de zaten oradaki V'si. Şimdi bunu istiyoruz. İntegrandın 1 olmadığı, farklı fonksiyonların olduğu durumlarda 3 katlı integralin fiziksel olarak ne hesapladığını pek fazla bilemesek de 1 olduğu durumlarda hacim hesapladığını biliyoruz. Bize de bu lazım zaten. Şimdi bu integrali bizim daha da iyi hale getirebilmemiz için yapmamız gereken şey bu integralin sınırlarını belirlemek ve integralin çözmek. Fakat bunu kartezyen koordinatlardan yapmaya kalktığımızda işler biraz sarpa sarabiliyor. İntegral yine çözülüyor fakat daha basit bölge dönüşümlerine ihtiyaç duyarak daha basit şekilde yapabiliyoruz. İsterseniz küresel koordinatları geçelim. Küresel koordinatlardan ilerleyelim. Küresel koordinatların ben size değişkenlerini yazıyorum. Nasıl bir değişken değiştirmemizi? P sin theta, cos theta, cos phi. Biliyorsunuz ki theta phi iki ayrı açı ve bir adet de P uzunluğumuz var. Y eşittir P sin theta sin phi ve son olarak Z eşittir P cos theta. Bunların hepsinin karesini alıp topladığınız zaman x kare artı y kare artı z kare eşittir p kare bulursunuz. Ve buradan da bir Jacobian'imiz gelecek. Jacobian'imiz de p kare sin theta olarak gelecek. Peki.
Tüm bu bildiklerimizi yerimize yazdıktan sonra artık cevabı bulmaya hazırız. Sadece şurada ufak bir hatırlatma. Herhangi bir küre yüzeyinde aldığımız P noktası için biliyorsunuz ki küresel koordinatlar theta ve bunun dik üzdüşümü olan vektörü birleştirdiğimizde şurası phi olmak üzere ve bu uzunluğa da P dediğimiz zaman P noktasının biz koordinatlarını x, y, z yerine şu şekilde de gösterebiliyorduk. X'imizle aynı gibi gözüküyor, bir saniye. Bunu şu şekilde de gösterebiliyorduk. P, theta ve phi şeklinde gösteriyor. Bu küresel koordinatlar, bu kartezyen koordinatlar. Şimdi o halde bize ne lazım? Bu küresel koordinatlardaki integralin sonucu lazım. Şimdi burayı bir siliyorum. Bunlara gerek yok. Bu ufak bir hatırlatmaydı. Belki küresel koordinatlarla ilgili ekstra bir video yapmakta yardımcı olabilir. O halde integralimiz ne haline gelecek? Bu integralimizi isterseniz bu dönüşümlerden sonra I diyelim. I integralimiz şu hale gelecek. 3 katlı integral p kare sin theta, bu bizim Jacobian'imiz. Ardından dp, d theta, d phi ve bu da hala bizim g cismimiz, yani küremiz. Bu g cismini şimdilik kapalı şekilde yazıyorum çünkü bu sınırları belirlerken biraz konuşacağız. Şimdi bu sınırları nasıl belirleyebiliriz? I integralini bir kez daha yazıyorum. Bu sefer biraz ayrı yazayım, sınırları belirleyelim çünkü artık. Burası p kare sin theta, dp, d theta, d phi. Şimdi önce p'nin, teta'nın ve phi'nin sınırları, değişkenleri belirleyeceğiz. Şimdi bu kürenin tamamen taranabilmesi için önceki x, y düzleminde olan bu phi'nin 0 ile 2pi arasında taraması gerektiğini biliyoruz. Bu teta'yı da derinlik şeklinde düşünün. Bu teta'nın da biliyorsunuz ki bir kolu z eksenine dayalı olduğundan 0 ile pi arasında değişmesi gerekiyor tüm küreyi tarayabilmesi için. Benim p uzunluğumda 0 ile, yani orijinle birleştiriyorum ya, 0 ile ne kadar uzunlukta olacak? Yarıçap kadar, yani a kadar. Demek ki bu aralıkta değişiyorlar. Yani p'miz aslında 0'dan a'ya kadar değişiyor. Teta'mız 0'dan pi'ye kadar değişiyor. Ve phi'miz de 0'dan 2pi'ye kadar değişiyor. Sınırları yazdıktan sonra şimdi yapmamız gereken şey artık integrali çözmek. Şimdi burada biliyorsunuz ki ilk başta dp'miz var. Yani buradaki değişkenimiz p. O yüzden sin teta'yı öncelikle bu arkadaşı dışarı almak istiyorum. Bu integrali şöyle yazalım. Zaten biliyoruz ki 3 katlı integrallerin olayı buradaki Jacobian'i ve sınırları yazdıktan sonra normal integral almaktan hiçbir farkı yok. Çok çok basit oluyor. Sadece 3 kere yapmanız gerekiyor bu işlemi. Sin theta sıfırdan a'ya kadar p kare dp d theta d phi şeklinde yazdık. Bu integrali almak çok kolay. P küp bölü 3 gelecek. 0 ve a'yı yerine yazdığımızda a küp bölü 3 gelecek. O halde bir adım daha gidelim. A küp bölü 3'ü dışarı doğru bir alalım. A küp bölü 3.
0, 2 pi, 0 pi, sin theta, d theta, d phi. Şimdi değerli arkadaşlar çok fazla yerimiz yok. Şöyle yapalım. Şu integrale odaklanalım. Sin teta'nın integrali eksi cos theta. Doğru mu? Güzel. Eksi cos teta'da önce pi yazdık. Eksi cos pi. Cos pi eksi 1. Bir de önünde eksi var 1. Sonra ne olacak? Eksi eksi cos theta. Yani artı cos theta yaptı. 0 yazdık. Cos theta da 1. Demek ki 1 artı 1 2. Demek ki bu arkadaşın cevabı 2. 0'dan 2 pi'ye kadar d phi'de zaten sadece phi geldiğinden 2 pi. 2 pi ile 2'yi çarptık. 4 pi. Bir de dışarıda bu var. Demek ki cevabımız 4 bölü 3 pi a küp olarak bulunabilirmiş. Şunu da bahsetmek istiyorum ki bu konudaki bu soruyu küresel koordinatlar yerine silindirik koordinatlardan da yapabilirdik. Ama zaten küresel koordinatların neden kullanıldığı çok bariz bu soruda. Silindirik koordinatlarda belki Jacobian daha nezih geldiğinden belki daha kolay olduğunu düşünebilirsiniz ama orada z kareyi çekmek biraz zor. O yüzden çünkü z z olarak kaldığı için z ile uğraşması biraz zor orada. Bu sebeple küresel koordinatlar bu iş için en iyisi açıkçası. Bir sonraki videoda da yine eğrisel integral, iki katlı integral ve üç katlı integralden devam edeceğiz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.